Ben Satürn, halkalarla süslenmiş bir yıldızım. Herkes bana güzelliğimle hayran olur. Ama kimse halkalarımın nereden geldiğini sormaz. O halkalar yıldız tozundan değil, anılardan oluşur. Bir zamanlar bir uydum vardı, bana müzik çalardı. Sessiz uzayda onun melodisini duyardım. Ama bir gün bir fırtına geldi. O yok oldu. Geriye sadece parçaları kaldı. Ben de onları halkama dönüştürdüm. Her döndüğümde onun ezgisi kulağımda çalar. Gezegenler bana bakar ama ben hep o kayıp sesi ararım. Çünkü ben sadece bir gezegen değilim, sessizliğin içinde bir dostu hatırlayan gökyüzü dansçısıyım.
Ben ay, gökyüzünde her gece farklı görünürüm. Bazen ince bir yay, bazen tam bir daire olurum. İnsanlar der ki, ay değişti. Ama aslında ben hiç değişmem. Sadece ne kadar görüldüğüm değişir. Bir gece küçük bir çocuk pencereden bana baktı. Yüzüm yarımdı ve dedi ki, neden eksiksin? O an içimden cevap verdim. Eksik değilim. Sadece şu an bu kadarım. İşte o anda çocuk gülümsedi. Çünkü anladı. Bazen görünmeyen taraflarımız da bizim bir parçamızdır. Ben sadece ay değilim. İnsanlara kendi hallerini hatırlatan bir aynayım. Ve bazen yarım görünmek de tamam olmanın bir yoludur. Beğenmeyi ve abone olmayı unutma.
Ben güneşim. Etrafımda dönen 8 gezegenim var. Her biri farklı bir ruh taşır. Merkür aceleyle fısıldar. Venüs duygularını gizler. Dünya hep soru sorar. Mars savaşır. Jüpiter korur. Satürn düşünür. Uranüs sessizdir. Neptün rüya görür. Onları izlerim her gün. Farklı dönerler ama bir zamanlar hepsi aynı ritimdeydi. Sonra insanlar geldi. Dünya değişti. Sesi hem güzelleşti hem acılaştı ve diğer gezegenler de bunu hissetti. Çünkü biz yalnız değiliz. Aramızda görünmeyen bağlar var. Bir gezegen ağladığında öbürü hisseder. Ben güneş olarak sadece ışık vermem. Aynı zamanda onları bir arada tutarım. Çünkü biz bir aile gibiyiz. Gökyüzünün kalbi ben olsam da ruhu onlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutma.
Ben ay, her gece gökyüzüne çıkarım ama kimse bilmez ki ben aslında ışık yaymam. Sadece yansıtırım, güneşin ışığını taşırım. Kendimden vermem ama içimde bir hüzün yok. Çünkü biliyorum ki ışık taşımak da bir görevdir. Bir gece küçük bir kız bana bakıp dedi ki, senin ışığın çok güzel.
Ben de içimden dedim, bu ışık benim değil ama ben onu elimden geldiğince güzel taşıyorum. O an anladım. Değerli olmak için parlamak gerekmez. Bazen başkasının ışığını nazikçe yansıtmak yeter. Çünkü ben sadece ay değilim, sessizce parlayan sabrın ve sadakatin simgesiyim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutma.
Ben Satürn, halkalarım vardır. Çünkü unutmam zamanı, halkalarımla anıları sararım. Her dönüşümde geçmişi yeniden yaşarım. Bir keresinde yıldızların arasından bir kuyruklu yıldız geçti. Bana yaklaştı. Hiç konuşmadan sadece parladı. Sonra kayboldu. Ama arkasında bir parça bıraktı. O parça halkalarımın en ince çizgisi oldu. Ve her gece o çizgi hafifçe parlar. Çünkü ben sadece dönen bir gezegen değilim. Geçenleri unutmamış bir hafıza taşıyıcısıyım. Bana uzaktan bakanlar güzelliğimi görür. Ama ben derinliklerimde kaybolmuş yıldızların sessiz hatıralarını döndürürüm. Çünkü gökyüzünde hiçbir şey tam anlamıyla kaybolmaz. Biz gezegenler unutmayız. Sadece döneriz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutma.
Ben güneşim, milyarlarca yıldır parlarım. Gezegenleri ısıtır, yıldızlara göz kırparım. Ama bir gün bir şey oldu. Hiç yaşamadığım bir sessizlik hissettim. Dünya yüzünü bana dönmedi. Gökyüzü grileşti, bulutlar yükseldi. Ama bu kez üzgündüler. Çünkü bir çocuk pencereden bana bakmaz oldu. O çocuk her sabah bana gülümserdi. O bakmadı mı, ben de parlayamadım. Ta ki bir sabah cam açıldı. Çocuk kafasını uzattı ve dedi: "Merhaba güneş, ben geldim." İşte o an içimde bir patlama oldu. Sanki yeniden doğdum. Çünkü ben sadece bir yıldız değilim, umut veren bir ışığım ve bir çocuğun gülümsemesi olmadan hiçbir sabah tam değildir. Beğenmeyi ve abone olmayı unutma.
Ben ayım, gecelerin sessiz yüzüyüm. İnsanlar bana bakar, şiirler yazar ama kimse yalnızlığımı bilmez. Çünkü ben hep izlerim, konuşmam. Dünya dönerken ben ona bakarım. O bazen gülümser, bazen ağlar. Ama ne olursa olsun yanındayım. Bir gece küçük bir çocuk pencereye çıktı, bana baktı ve dedi ki, "Sen hep oradasın, değil mi?" İşte o an içimde bir ışık parladı, çünkü ben ilk kez fark edildiğimi hissettim. Ben sadece bir gök cismi değilim. Bir dostum, bir sırdaşım. Gecenin ortasında yalnız olmayanların sessiz yoldaşıyım. Beni gören herkes bilsin, ben hep oradayım. Çünkü ay asla terk etmez. Sadece bazen görünmez olurum.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutma.
Ben Satürn, gökyüzünün sessiz gözlemcisiyim. Halkalarım döner ama zaman bende hep yavaştır. Çünkü ben beklemeyi bilirim. Bir zamanlar yıldızlar bana sırlar fısıldardı. En parlak olanı bana dedi ki, "Sen sadece dönmeyeceksin, bekleyeceksin. Büyük bir soru gelecek." Bir gün yıllar geçti, sessizlik büyüdü ama sonra dünya üzerinden küçük bir sinyal aldım. Bir teleskop bana çevrilmişti. Bir çocuk gökyüzüne bakıp sordu: "Satürn, neden halkaların var?" İşte o an içimde bir titreşim oldu, çünkü yıldızın fısıltısı doğruydu. Soru geldi ve ben beklediğime değdi. Çünkü ben sadece bir gezegen değilim. Sorularla canlanan gökyüzünün eski bekçisiyim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutma.